Arkadaşlar bugün zeytin çapalamaya geldik.
Ne demek bu?
Anneanne masken çok kötü.
Maske çıkar anneşim.
Anneanne maske çıkar, maske. Maskeyi çıkar.
İyi Allah'ım yeter gar sen gar fotoğraf çek.
Zeytinler çok güzel.
Şey var mı? Kesici şey var mı?
Gökay arını çaplarsan durduralım çağlarını kesin bağıma taşlar.
Oraya bir soğan edeceksin. Nasıl güzel.
Altını mı çapalayacağız?
Aa, sen çağlarını kesin bak ben nasıl
Bize bunun eğitimini verin, eğitimini. <laughs> Samet'in baba hemen bizlere öğret. Şu kanalda şey varmış. Kanalda şey varmış, çapa.
Ha?
Aha bak burada. Şunlar. <clears throat> Hepimizi almışlar. İstemeyiyorsunuz bundan. Lazım mı?
O zaman bunu oraya koyayım ana. Oraya koyayım bizimkini.
Ne alçak.